E, Meral Akşener'in aslında bu konuyla ilgili bir aksiyon alıp almayacağı merakla bekleniyordu. Son noktaya koymuş oldu. yirmi yedi Nisan'da kurultayda aday olmayacağını ifade etti. Açıklamaları üzerinden bir değerlendirme alayım öncesinde. Ki hatırlatalım da izleyicilere, sorumluluğun şahsıma ait olduğunu her fırsatta vurguladım dedi Akşener. Seçim sonucu kapsamında ödediğimiz ve ödediğim bedele razıyım. Memleketin iyiliği için her türlü bedeli öderim, öderim dedi. Şimdi hem genel açıklamalarıyla birlikte nasıl okudunuz Akşener'in bu kararını?
Şimdi şöyle, hepimizin bildiği gibi Sayın Akşener İYİ Parti Genel Başkanı olarak e, hür ve müstakil e, hareket etme ve otuz bir Mart yerel seçimlerine tek başına, kendi ifadesiyle özü başına İYİ Parti'nin gitmesi yönünde bir karar almıştı. E, burada da e, tekrar aday olmayacağına dair açıklamasında e, kurultayda, seçimli kurultayda e, bunun sorumluluğunu üstlendiğini, bunun bedelini ödemeye hazır olduğunu ama aynı zamanda bundan dolayı bir pişmanlık duymadığını e, görüyoruz e, Sayın Akşener'in. Dolayısıyla oy kaybetmiş olsa da İYİ Parti e, neredeyse yarı yarıya oy kaybetmiş olsa da e, Sayın Akşener e, evet tekrar aday olmayacağını ifade ediyor ama o kararından dolayı da herhangi bir pişmanlık duymadığını ima etmiş oluyor bu açıklamasıyla birlikte. Tabii şimdi seçimden önce yaptığı açıklamalar var. Ben bir saat kadar önce İYİ Parti'nin e, gedikli, eski tecrübeli bir ismiyle konuştum. Bu olup bitenleri de biraz anlamak açısından. O da bana Sayın Akşener'in seçimden önce yaptığı açıklamayı e, hatırlattı. Yani iyi bir sonuç çıkmadığı takdirde aday olmayacağını zaten deklare etmişti. İstanbul Maltepe'de e, Sayın Akşener yaptığı bir açıklamaydı. Yani seçimleri kazanamazsam eve dönerim e, şeklinde bir ifadeydi o. E, dolayısıyla burada da doğru olan e, kendisinin bu, bu sözlere, yani önceden de deklare et, ettiği için bu sözüne sadık kalması şeklinde bir değerlendirme aldım ben. E, partinin kuruluşundan itibaren e, Akşener'in yanında e, yer alan bir isim e, bu sözünü etti. Şimdi bunun dışında tabii e, belli ki çok adaylı bir kurultaya e, gideceğiz e, Sevgi. İYİ Parti açısından şimdiden pek çok adaylar, işte Musavat Dervişoğlu, Koray Aydın, e, başka bazı...
Aslında tam oraya denk gelmeden önce Akşener bu kararından vazgeçer mi?
Evet.
Ne dersiniz, ikna edilir mi?
E, sanmıyorum, e, sanmıyorum. E, şöyle, eğer biraz vakit kalsaydı, yani mesela iki bin on sekizdekine benzer bir takvim olsaydı, iki bin on sekizde ne olmuştu?
E, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybetmişti aday olduğu halde Sayın Akşener ve onun üzerine partiyi yine kurultaya davet etmişti ve kendisinin aday olmayacağını e, beyan etmişti. E, ama epeyce bir zaman vardı e, bu açıklamayla kurultay takvimi arasında ve o, o süreç içerisinde biraz e, durum değişti. İşte parti içinden gelen, teşkilatlardan gelen e, baskı, talep vesaire e, ve onun üzerine kararını değiştirdi ve tekrar partinin başında yola devam etti. Şimdi böyle bir örnek var. Şimdi bugüne bunu teşmil edebilir miyiz? Ee, yani eğer biraz uzun süreli bir e, kurultay takvimi olsaydı, yani üç beş ay sonra, o zaman hani köprünün altından çok fazla sular akıp gider derdik ama şimdi vakit yok. Yani bugün kaç? sekiz Nisan, yirmi yedi, yirmi bir, yirmi yedi Nisan'a ne kadar var? on dokuz gün var. Yani üç haftadan bile daha az. Dolayısıyla bugün böyle bağlayıcı bir karar alıp bunu duyurduktan sonra bu kadar kısa sürede dönmek çok sürpriz olur. Hani olmaz demeyeyim ben. Siyasette bazen işte yirmi dört saatte çok uzun sürebiliyor. Ama bu saatten sonra bu açıklamanın tonuna baktığımızda o kararlılık kendisini gösteriyor Sayın Akşener açısından. Dolayısıyla ben hani daha önceki çeşitli manevralara, çeşitli örneklere baktığımızda hepten yok artık olmaz diyemiyorum ama olursa da çok büyük sürpriz olur bu saatten sonra. Artık çünkü diğer adaylar da çıkmaya başladı. Bu ortamda tekrar onların karşısına çıkıp Sayın Akşener'in yeniden aday olduğunu beyan etmesi ve adaylığını ilan eden bu kişilerin de adaylıktan çekilmesi çok mümkün değil.
Peki e, adaylar dedik. Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu e, genel başkanlığı adaylığını açıkladı. E, bir taraftan aday olmak isteyen isimler de vardı. Tolga Akalan, Uğur Poyraz, Koray Aydın gibi isimler vardı. E, en güçlü profil kim olabilir?
Evet. Şimdi şöyle, en güçlü iki profil şu anda Koray Aydın ve Müsavat Dervişoğlu gibi gözüküyor. Partinin kuruluşundan itibaren teşkilatlanmada, parti politikalarının belirlenmesinde, Genel Başkan'la e, Meral Akşener'le birlikte çalışma anlamında en baştan itibaren etkili olmuş isimler, e, bu sözünü ettiğim isimler. E, zaten İYİ Parti'de e, Meral Akşener bir nevi bir görev dağılımı da yapmış ve meclis ayağını Koray Aydın'la Müsavat Dervişoğlu'na emanet etmişti. E, biri grup başkan vekili, diğeri meclis grup başkanı. E, dolayısıyla e, bu iki isim, yani İYİ Parti içerisinde ağırlığı olan iki isim. Ama öbür tarafta da partide Meral Akşener, yani bu isimleri parti politikalarına çok fazla dahil etmeden başka isimlerle, genç isimlerle, işte e, Kürşat Zorlu, e, Buğra Kavuncu, Burak Akburak e, gibi isimlerle e, çalışmıştı. Bu isimlerden ikisi şu anda partideki görevleri de e, istifa etti. E, ama burada tabii parti içinde, parti yönetiminde görev yapıp da aday olması halinde başka isimlerin de bu yarışa dahil olabileceğini e, düşünüyorum. Sayın Akşener'in tercihi ne olur diye sordum ben. Konuştuğum İYİ Parti diye. E, Musavat Dervişoğlu olur e, dedi. Öyle mi olur? Bunu göreceğiz. Ama böyleyse bu da önemli bir bilgi. Ama Meral Akşener Musavat Dervişoğlu'na destek verdi diye bu Musavat Dervişoğlu'na kazandırır mı? Bundan da emin değilim dedi benim yine konuştuğum isim, İYİ Partili isim. Dolayısıyla bu süreç de sürprize açık bir süreç Sevgi. Yani daha önceki örneklere baktığımızda doksanlardan biri doksanların başlarından, biri ortalarından iki örnek var. bin dokuz yüz seksen dokuzda Turgut Özal merhum Çankaya Köşkü'ne çıktığında Anavatan Partisi'nde bir genel başkanlık yarışı olmuştu hatırlarsanız. Yine çok adaylı, bayağı çok adaylı bir yarıştı o. Ve yine sürpriz sayılabilecek bir şekilde orada Mesut Yılmaz seçilmişti. Yıldırım Akbulut, düzeltiyorum, seçilmişti. Şimdi buradan devamında Doğru Yol Partisi, yani yine Süleyman Demirel Çankaya Köşkü'ne çıktığında orada da yine çok adaylı bir kongre yarışı olmuştu Doğru Yol Partisi'nde. Ve sürpriz bir şekilde Tansu Çiller ipi göğüsleyip önce genel başkanlığa sonra da başbakanlığa tırmanmıştı. Dolayısıyla bu tür sürpriz örnekler var. Ee, yakın siyasi tarihte, doksanlı yıllarda en azından yakın siyasi tarih derken e, burada da e, çok adaylı bir kurultay olacak e, ve sürprize açık bir tarafı da söz konusu olabilir İYİ Parti açısından. Hani şu aday daha favori, şu adayın da şansı var dediğimiz ortamda bakmışsınız başka birisi aradan sıyrılıp seçilmiş. Bu da mümkündür böyle dönemlerde. Ama şu anda baktığımız zaman yani mevcut e, henüz adayını açıklamamış olan Koray Aydın, adaylığını açıklamış olan Musavat Dervişoğlu, diğer tabii başka kim çıkacak onları da görmek lazım. Ama bu isimlerin biraz daha avantajlı olduğu e, görülebiliyor.
Peki mevcut durumu gelen isim toparlayabilecek mi İYİ Parti'de?
Evet, güzel soru. Şimdi tabii e, orada çok yeni sorularımız olacak e, Sevgi. Yani birincisi İYİ Parti yeni dönemde yeni yönetimle, yeni genel başkanla, yeni liderle Meral Akşener'in döneminde alınan o hür ve müstakil hareket etme kararında sebat edecek mi?
E, yoksa yeni bir ittifakın paydaşı mı olacak? Cumhuriyet Halk Partisi ile tekrar ittifak içine girecek, girerler mi? E, yoksa bağımsız bir şekilde yola devam ederler? Bunun muhtemel cevabı şudur. Yani ilk başta çok renk belli etmeden, çünkü seçimsiz uzun bir süre gözüküyor Türkiye'nin önünde. Dolayısıyla seçim olmaması aynı zamanda ittifak e, anlamında da bir ihtiyaç olmaması anlamına geliyor. E, bunun belki daha ileri bir takvime ötelenerek seçim tarihi yaklaştıkça konuda İYİ Parti'nin nerede duracağını öğrenebiliriz. E, bugünden bakınca en azından böyle olabileceğini değerlendiriyorum. İkincisi de tabii partinin kimliği ne olacak? Yani İYİ Parti bu konularda çok savrulmalar yaşadı, gitgeller yaşadı. İlk kurulduğunda işte M H P'den ayrıldı. Önce bir ülkücü, milliyetçi bir söylemle hareket etmeye çalıştılar. Sonra bir ara Merkez Partisi olmaya çalıştılar. Doğru Yol Partisi, ANAP gibi merkez sağ oynayan bir parti oy, söylemine yöneldiler. Sonra oradan daha böyle ulusalcı, Kemalist bir çizgiye biraz da Cumhuriyet Halk Partisi tabanından oy, oy devşirmek adına yöneldiler. Dolayısıyla bu savrulmalar, gitgeller içerisinde şimdi yeni genel başkanın kim olacağı bu bakımdan da önemli. Yani yeni genel başkan nasıl bir siyasi kimlik tutacak, nasıl bir siyasi söylemle hareket edecek? Bunlar tabii bizim de merakla cevabını beklediğimiz sorular olacak. Şu an bu soruların cevabı flu bir alanda duruyor. Biraz gidişata göre kongre sürecini önce, sonra kongre ya da kurultay sonucunu ve devamını izlemek suretiyle ancak bu sorulara bir cevap bulabileceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.